Evet, bugünkü masalımızın ismi Siddileyla. Bir varmış, bir yokmuş. Vaktin birinde hiç çocuğu olmayan bir kadın varmış. Allah'ım bana bir kız çocuğu ver, evlat hasretimi gidereyim demiş. Yeter ki bir kızım olsun, onu kara köpeğe kurban etmeye razıyım. Yeter ki bir kızım olsun. Eğer kurban etmezsem kara köpek beni yesin demiş. Kara köpekse o civarda yaşayan bir devmiş. Ne vakit etti bu adağı bilinmez. Bir kızı olmuş. İsmini Siddileyla koymuş. Tabii olunca vermek öyle kolay mı? Aman bugün vermeyeyim, aman yarın vermeyeyim, aman kızımı vermeyeyim diye diye yıllar geçmiş. Derken çocuk büyümüş, yedi yaşına gelmiş. Bir gün okula giderken kara köpek hop karşısına çıkmış. Siddileyla, Siddileyla demiş. Anana söyle, seni bana vermezse onu yiyeceğim. Siddileyla eve gitmiş ama bunu annesine söylemeyi unutmuş. Ertesi gün okuldan dönerken gene kara köpek karşısına çıkmış. Siddileyla, Siddileyla, anana söyle adağını yerine getirsin yoksa demiş ben yapacağımı bilirim. Kız eve gitmiş. Anne demiş her gün bir kara köpek çıkar karşıma. Anana söyle de adağını yerine getirsin der. Sen yerine getirmezsen ben yapacağımı bilirim der. Kadın düşünmüş taşınmış, yapacak bir şey yok. Tutmuş Sitti Leyla'yı elinden gitmiş kara köpeğe vermiş. Kara köpek kızı alır almaz bir ağacın altına bağlamış ve ormana odun toplamaya gitmiş. Çünkü kızı pişirip yiyecekmiş.
Siddileyla ağacın altında bağlı bir şekilde beklerken yanı başından bir kervan geçermiş. Kervancılar kızı görüp sormuş. Kızım sen ne yapan burada? Kara köpek beni bura bağladı. Odun toplamaya gitti, beni pişirip yiyecek demiş. Ne olur kurtarın beni, yalvarırım kurtarın beni demiş Siddileyla. Kervancılar kızın çaresiz ağlayışlarını görünce ona yardım etmeye karar vermişler ve bağlı olduğu ağaçtan onu kurtarıp kervana katmışlar, üstüne de bir örtü atmışlar. O sırada kara köpek dönmüş. Hii, kızı göremeyince uzaktaki kervana bakmış, kervanın peşine düşmüş. Yetişmiş, kervancıya sormuş. Az evvel geçtiğiniz yerde bir kız vardı. Onu gördünüz mü? Kervancı, yo demiş, biz kimseyi görmedik. O zaman demiş, develerin yüklerini yoklayacağım. Yokla demiş kervancı. Kara köpek bir tane şiş kızdırmış, başlamış develerin yüklerine ah, saplamaya. Tam kızın saklandığı heybeye geldiğinde kervancı hayvanları ürkütmüş, ortalıkta bir telaş olmuş. Kızgın demiri saplayamamış. Sonra başlamış tekrar yükleri yoklamaya. Sonra kervan gene karışmış. Kara köpek bakmış ki bir sonuç alamıyor. Sitti Leyla'nın kervanda olmadığına karar vermiş. Kervancı da alıp kızı uzaklara gitmiş. Altı aylık yol gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Nihayet bir ovadan geçerken ötede, dağın eteklerinde sahipsiz gibi görünen bir kulübe varmış. Kervancı kıza demiş ki, seni burada bırakayım. Yavaş yavaş git, aman kimseye görünme, o kulübeye gir. Kız kulübeye yaklaşmış. Gırç kapıyı açmış. Bakmış üç yataklı, içinde yiyecekler dolu ama darmadağın bir ev. Evi temizlemiş, derlemiş, toplamış. Evdeki malzemelerden yemek yapmış. Ama sonunda pek yorulmuş. Kara köpekten de korktuğu için bir yatağın altına girip saklanıp uyumuş.
Akşam kulübenin sahibi üç avcı gelmiş. Evin temizliğini ve taze yemeği görünce biraz şaşırmışlar. Allah Allah, kim yaptı bu işi diye birbirlerine sormuşlar. Siddileyla onlardan bir zarar gelmeyeceğini düşününce çıkmış ortaya. Ben yaptım demiş. Eğer kabul ederseniz kardeşiniz olayım. Burada kalayım. Siz avlanın, ben yemek pişireyim. Kabul etmişler. Günler böyle geçmiş. Günlerden bir gün Siddileyla yemek yaparken bir bakmış ki ateşi sönmüş. E, ateşsiz yemek yapılmaz. Bir bakmış böyle ileride çok uzak bir kulübede bir ateş yanar. Ben demiş oraya gideyim de bana biraz köz versinler, ateşimi tekrar tutuşturayım. Gitmiş kapıyı çalmış. Teyze demiş, bana biraz ateş verebilin, yemek yapacağım, ateşim söndü. Kadın dönünce Siddileyla ne görsün? Cüssesi ve başı irice bir kara köpek. Meğerse bu kadın bizim kara köpeğin annesiymiş. Siddileyla üç köz vermiş. Bir de demiş ki, aç eteğini bakayım. Sana üç kepçe de golife koyayım. Yolda bir güzel yen. Ah, Siddileyla iç çekmiş. Ah demiş, o kadar çok severim ki golifayı. O an çok hüzünlenmiş. Çünkü annesi ona hep golifa yaparmış. Böyle taze buğdaydan yapılan, içinde nar, üzüm, badem, karacotço olan golifa. Siddileyla açmış eteğini, kadın üç kepçe golifayı doldurmuş. Ama Siddileyla eteğinin delik olduğunun farkında değilmiş. Bir yandan yemiş golifayı, bir yandan da döke saça kulübenin yolunu tutmuş. Gün batmış, gece olmuş. O gece kara köpek annesini ziyarete gelmiş. Annesiyle sohbet ederken kadın, oğlum demiş, bugün bu ötedeki kulübeden pek güzel bir kız çocuğu geldi. İsmi Siddileyla. Ateşi bitmiş, benden köz istedi. Hem köz hem golifa verdim demiş. Hii, kara köpek Sitti Leyla'yı tanıdığını annesine hiç belli etmemiş. Ertesi gün doğruca koşa koşa Siddileyla'nın yaşadığı kulübeye gitmiş.
Siddileyla, kapının altından parmaklarını uzat bakalım, yoksa seni yerim demiş. Siddileyla çok korkmuş ama başka çaresi de yokmuş. Parmaklarını uzatmış. Kara köpek Siddileyla'nın parmaklarını emmiş. Siddileyla'nın kanını bir güzel içmiş ama kız kan kaybından bayılmış. Akşam abileri eve dönünce Sitti Leyla'yı baygın bulmuşlar. Hemen ayıltmışlar. Kız kardeşlerinin başına geleni duyunca çok öfkelenmişler. Kara köpeğin ertesi gün gene geleceğini bildikleri için kulübenin arkasına saklanmışlar ve gelir gelmez kara köpeği öldürmüşler. Ama köpeğin kanı etrafa sıçramış. Siddileyla temizlik yaparken ayağına çivi batmış, gene bayılmış. Akşam abileri geldiğinde Siddileyla yine baygın haldeymiş. Öyle yapmışlar, böyle yapmışlar ama bir türlü Sitti Leyla'yı ayıltamamışlar. Başlamışlar ağlamaya. Siddileyla öldü, Siddileyla öldü diye. Bu kızın bize demişler çok iyiliği dokundu. Bir camekan yaptıralım, dört yol ağzına koyalım. Oradan gelen geçen hem Sitti Leyla'nın güzelliğini görsün hem de ona dua etsin. Öyle de yapmışlar. Dillere destan güzellikte bir kız olan Sitti Leyla'nın camekanlı mezarı oralarda dilden dile yayılmış. Bunu duyan annesi kızına hasretle ve acıyla Sitti Leyla'nın mezarını ziyarete gitmiş. Kızını görür görmez ağlamış. Kızım, ne oldu sana? Sonra bir bakmış ki Sitti Leyla'nın ayağında bir çivi. O çiviyi tutmuş, çekmiş çıkarmış. <gasps> Ve bir mucize gerçekleşmiş. Siddileyla bir anda "Çüh!" diye hapşurmuş ve kendine gelmiş. Uyanınca bir bakmış ki annesi karşısında. <gasps> Kavuşmanın heyecanıyla birbirlerine sarılıp hasret gidermişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.